Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte mavi kaldı grafik yapıyoruz. Şimdi videomuza geçelim. İkinci beynimi yiyeceğim. Yes be, beynim oldu. Şu beyni alayım da. Şimdi diğer yemeğimize geçelim. Şimdi kuru kafa yiyeceğim. Hmm, kuru kafaya dönüşmek. Şimdi bakın kuru kafaya dönüştü. Arkadaşlar like atıp abone olup beni eski halime çevirmek. Hadi üç, iki, he, şimdi döndü. Şimdi diğerisi, diğer yemeğimize geç. Şimdi pizza yiyeceğim.
Etkinlik önerilerinden bazılarını paylaşacağız.
Çok güzeldi. Beğendim. Şimdi diğer yemeğimize geçelim. Şimdi diş yiyeceğim. Umarım bir şey olmaz. Aa, ne oldu? Aa, diş kafaya dönüştü. Beni buradan kurtarmak için like atıp abone olun. Hadi. Yazıyorum like atıp abone olmayı şimdi. Hadi like atıp yazıyor. Like atıp abone olun. üç, iki, bir. Yaz, burada yazıyor zaten. Şimdi abone olun. Hadi. Bir sürü bir sürü abone olmazsa zaten de böyle kalacağım. Nasıl şey yiyeceğim? Hadi abone olun, abone abone abone. Heh, şimdi oluyor. Aa, acıyor. Aa. Heh, ya şimdi eski halime döndüm. Şimdi diğer yemeğimize. Hayır, burnumu çıkartacağım. Yemek yeme videosu acıyor. Hayır, burnum elimde. Şimdi bunu yiyeceğim. Yedim, şu anda etki almadı. Şimdi geri kesmeyin burnum. Şimdi diğer yemeğimize geçelim. Arkadaşlar bu ne Allah aşkına? Bu yemek ne alaka? Kusacağım kusacağım. Artık yemek zorundayım arkadaşlar. Bu video. Yemin ederim yıkası yedenler abone olsun. Ay, herkes abone olur. Hayır.
Ulaşım kontrollü olarak
Oh, elime de bulaştı. Oh. Heh, şimdi temizledim. Şimdi diğer yemeğimize. Ve burada like'yi onun şey Allah like ye sonra abone ye gel. Arkadaşlar like mi yiyeyim yoksa abone mi yiyeyim? Hmm, gözümü kapatıyorum. Hmm, hangisi? Bence şu abone ye diyorum. Alayım şu abone yemeği. Şimdi yemeğe başlıyorum. Bu çok da güzel ya. Abone mi bu? Arkadaşlar abone olduğunuz için abone edin. <laughs> Şimdi diğer yemeğimize geç. Oo, Dubai çikolatası mı? Şimdi Dubai çikolatası yiyorum.
Arkadaşlar size sayenizde Dubai çikolatası gönderdiniz. Teşekkür ederim. Şimdi diğer yemeğimize geç. Arkadaşlar el yiyeceğim.
Kültürü, yani yelken kurup denize açılma ve onun e, yaşattığı ayrı bir duygu var. E, biz aslında
Arkadaşlar çok güzel ya el. İnanamadınız mı? Çok güzel. Derisi çok çok güzel. Muah. Şimdi diğer yemeğimize geçelim. Ya yeter. Kaka ve tuvalet mi yiyeceğim Allah aşkına? Ama yemek
aslında bundan önce bir albüm albüm bir albüm fotoğrafları. Bir albüm yapıyor ve üstelik Atilla bir albüm.
güzel. Ya da şunu temizleyeyim.
Var, Adil Elbiler var.
Şunu temizledim, diğer yemeğimize geç. Bu ne? Yeter yeter. Hayır, abone olmayın. Like atın like. Yemek yemeyeceğim. Like atın. Like like, hayır abone olma. Hayır, hayır elimi kontrol ediyorsunuz. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şimdi bunu yeni temizleyeceğim. Ya neden abone olursunuz? Ben neden kakıyorum ki ya? Diğer videolarda abone olun. Abone. Ben bunu Marlboro için gibi. Neyse şimdi temizliyorum. Oh be, temizledim. Arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay. Bay bay. Dıt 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 dıt.